İğde çekirdeği tozu, besin değeri yüksek ve şifa amaçlı kullanılan doğal bir gıda takviyesidir. İçeriğinde bol miktarda antioksidan, lif, vitamin, özellikle C vitamini ve mineraller bulunur. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı koruma sağlar, sindirim sistemini destekleyip kabızlığı önler, mide ve bağırsak sorunlarının giderilmesine yardımcı olur. Antiinflamatuar etkisi sayesinde eklem ağrılarını hafifletir, romatizma ve iltihaplı hastalıklara karşı destekleyici olarak kullanılabilir. Cilt sağlığını iyileştirir, hücre yenilenmesini hızlandırır ve yaraların iyileşmesine katkıda bulunur. Kullanım olarak toz haline getirilmiş iğde çekirdeği, su, süt, yoğurt, bal veya bitki çayına karıştırılarak tüketilebilir. Ayrıca tatlı, kek ve smoothie tariflerine eklenerek hem besin değerini hem de aromasını artırmak mümkündür.